Yalnız biz o kadar Q attık kanka. Adam bir tane dil attı. Bize vurdu hasarı görüyor musun ya?
<laughs> Ulan W
Tövbe estağfurullah.
Baksana ya.
<laughs> FF kanka.
<laughs> 15.
<laughs> 15 FF. İtalya. Oh, nice İtalya.
Daha şimdiden kesemiyoruz.
Lan öldüm öldüm.
Yeah.
Sen nereden tanıyorsun dedin? Dedi benim arkadaş. Bizi de kardeşin tanıştırmış dedi. Murat da yatıyor maşallah. Uyuyor şu an. Fosur fosur uyuyor. Stealing my kill. Why did you do that?
Aha öldük.
No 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 no. That why are you stealing?
Birazcık killer bende kalıyor.
Niye çalıyorsun? Niye? Niye çalıyorsun? Niye çalıyorsun? Yayıncı olan benim. Ya. I am going to die. Well done man. I can't help you bro. But I am not leaving you. Sihirdar Vadisi'nde miyiz? Dereceli mi atıyoruz? Koridora ne kadar erken gidersem o kadar iyi.
Tak. Al bunu, al bunu, al bunu.
Fail ulti.
Bak karasatım var. İçim gitti almamak için. Uf.
Aha.
Aa öldüm. Arkada öldüm.
Double kill attım. Kaç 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 kaç.
Aldık bunu, aldık. Aldık aldık. Aldık aldık net. Yat aşağı.
Easy yazmamız yok. <laughs> Keşke İngilizcenin ne yapayım bir karşılığı olsa ya. Şu saatten sonra da zor iş gibi duruyor.
Zor iş, zor iş.
Torpil lazım değil mi artık?
Evet. Kaç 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 kaç.
Let me... Oo adam beni
Ama ben sattım. Bay bay, görüşürüz.
attı Q'mla.
<laughs> Şöyle bir sinsi pençe falan çıksanız.
Bu şerefsizlik.
Aha öldür lan. Acıma lan. Sen de yat. Gel buraya. Tak.
Acıma yetime.
Gelir koyar. Sansür.
Sen.
Ne birden nedir oğlum?
Aha. Pink mi çıktı?
I don't know.
Yürüyemiyor. <laughs>
Ne mi? Anasını satayım, LoL'ün ikinci sezonundaymışım gibi hissediyorum ya. Hiç oynamadım da o sezonlarda. Duydum yani anlatılan <laughs> hikayeleri.
Vurun şunu ya.
Aha aldım kili. <laughs> Ya bir aralar şey yapıyordun ya sezon 8'de. Bir meta vardı. Bir de çarpla giriyordun. Orianna alıyordum. Aha beni yakaladı.
Allah Allah.
Kimse de korumuyor ya.
Öldük.
Yakalananı satıyorlar.
Lan beni arkada bırakmayın.
Yakalananı satıyorlar bu arada.
Üf. Kalkan basın. Ya MC'ye gitti be.
Help me. Beni yiyor, beni yiyor. Ananı oraya bir kestim. Hadi görüşürüz.
Bir şey diyeceğim.
<laughs> Birisi burayı grip alsın. <laughs> Öldü.
Göremedim. Oo sen çok vuruyorsun ya. Keşke ben de alsaydım onu.
Adamlar birisi buraya grip alsın ya. La zorla
Adamın bu ile bak. Aklını sona almış.
öldü.
Çok OP bu arada.
Niye atmadı ki R'yi?
Şu Tahm Kench ben olmak istiyorum ya. Tiplere bak. Bir yerden sonra var ya adamlar kule altında oynayacak.
Kanka gene kaçtım ki. <laughs> Gene kaçtım ki kanka. <laughs> Gene kaçtım ki ben kanka.
Gel be.
Tuttum bir de enayiyi.
Lan yürü git.
Anasını. Oynasanız abi, neden skill'lerinizi saklıyorsunuz?
Ha, bir şeyler.
Beni aldı, beni aldı, beni götürüyor, beni götürüyor.
Ben GG'sin bir tık. Yok ettik. Atlayacak o buraya, atlayacak. Aa.
Adam hepimize fake attı lan.
Lan ya da aşağı.
Infernal'ı biz alırsak
Aynen öyle.
bir tık iyice olabilir. Adamlar almış çünkü bir tane. AP'miz bakalım 317'den kaça çıkacak. Bence ultileri dayayalım ultileri.
Eyvah eyvah çalmasın.
Aldık. Aldık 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 aldık. Tüm hayvanlar
Bu W'leri kullanmaya dikkat edin.
pasiflerle oynamamız lazım.
Hayır, hayır, hayır ya. Tam 25 stacklemeyeceksin ya.
Kanka manam. Behind, behind, behind my friend, behind. 4 tane ulti de hala ayakta. Helal. Lavuk 4 tane ulti yedi moruk. Oh.
O ne lan?
O ananı avradını bölüm sonu canavarı geliyor.
<laughs>
<laughs> İşte geliyor. Özel harekat.
İşte böyle kesmemiz lazım. Bundan bahsediyorum. Al direkt al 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 al. <laughs>
Kuleye kuleye kuleye.
Bunu da al, bunu da al.
Lan next next next.
Gel gel fight atak gel gel. Bitmesin bence.
Tamam.
Kazanamazlar şu anda imkanı. Ah ultiye manam yok.
Neşleri var ya kanka. Anam. Bir vuruşta iki kaldı. Vur kanka, niye bekliyorsun? Dalga geçiyor adamla.
Var ya daha zamanı.
Adamla dalga geçiyor. Aha bitirdi.
Nice. Sağ.
Ya bitirseydi görmeyecektim ya. Diyorum. İyi. Az.